Merhaba Zihin Evi sakinleri. Tam 11 bölümdür süren bu inanılmaz yolculuğun sonuna geldik. Mutfak tezgahımızdan başlayarak gardıroplarımıza, çekmecelerimize, salonumuza, banyomuza, çocuk odalarımıza ve hatta dijital dünyamıza kadar evimizin ve zihnimizin her köşesinde bir detoks operasyonu gerçekleştirdik. Her bir eşyaya daha bilinçli baktık. Her bir alanı daha derinlemesine hissettik. Ve bugün bu uzun yolculuğumuzun büyük finalindeyiz. Tüm öğrendiklerimizi bir araya getirerek Zihin Evi felsefesiyle sürdürülebilir bir minimalist hayat yaratmak. Belki ilk başladığımızda bu kadar derine ineceğimizi, eşyalarla olan ilişkimizin aslında kendimizle olan ilişkimizin bir yansıması olduğunu fark etmemiştik. Belki de sadece evimi toplamak istiyorum demiştik. Ama şimdi biliyoruz ki zihin evi sadece fiziksel bir mekan değil, aynı zamanda zihinsel bir durum, bir yaşam felsefesi. O bir gün lazım olur tuzaklarından kurtulduk. Hatıra eşyalarına farklı bir gözle bakmayı öğrendik. Dijital dünyanın gürültüsünü susturduk. Peki şimdi ne olacak? Bu düzeni nasıl sürdüreceğiz? Bu felsefeyi bir kerelik bir temizlikten çıkarıp bir ömür boyu sürecek bir yaşam biçimine nasıl dönüştüreceğiz? Bugün minimalist yaşamı sadece bir trend değil, aynı zamanda bir içsel huzur kaynağı olarak nasıl sürdüreceğinizi konuşacağız. Bu son veda değil, aksine hayat boyu sürecek bir dönüşümün başlangıcı. Hazır mısınız? Zihin evinizin mimarı olarak kendi sürdürülebilir yaşam felsefenizi inşa etmeye. 1. Bölüm. Minimalizm bir hedef değil, bir süreçtir. Zihin evi yolculuğumuz boyunca belki de en önemli ders, minimalizmin bir hedef noktası değil, sürekli devam eden bir süreç olduğudur. Mükemmel minimal ev diye bir yer yoktur. Minimalizm sürekli bir farkındalık, bir seçim ve bir adaptasyon yolculuğudur. Hayatımız değişir, ihtiyaçlarımız değişir, biz değişiriz. Ve bu değişimlerle birlikte evimizdeki eşyalarla olan ilişkimiz de değişir. İşte bu yüzden düzenli ve sürdürülebilir bir minimalist yaşam için sürekli bir gözden geçirme ve arındırma döngüsü yaratmak önemlidir. Mevsimlik detoks. Her mevsim başında gardırobunuzu, dolaplarınızı gözden geçirin. Yıllık büyük detoks, yılda bir kez evinizin her köşesinde kapsamlı bir zihin evi detoksu yapın. İhtiyaç değerlendirmesi. Yeni bir eşya almadan önce her zaman buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bana neşe katacak mı diye sorun. Minimalizm bitmeyen bir yolculuktur.
Ve bu yolculukta her yeni adım size daha fazla alan, daha fazla hafiflik ve daha fazla özgürlük sunar. İkinci bölüm. Bir giren bir çıkar kuralı hayat boyu. Zihin evi yolculuğumuzda sıkça bahsettiğimiz o altın kural, bir giren bir çıkar kuralı, sürdürülebilir minimalizmin temel direğidir. Bu kuralı bir yaşam felsefesi haline getirmek, evinizin tekrar dolup taşmasını engeller. Bu sadece size değil, evin diğer üyelerine de öğretilmeli. Çocuklarımıza çocukları konusunda, partnerimize giysileri konusunda. Bu bize bilinçli tüketimi öğretir. Bir şeye sahip olmadan önce gerçekten değer katıp katmayacağını düşünmeye teşvik eder. Alışveriş öncesi sorgulama. Bir şey satın almadan önce evde benzeri var mı? Bunu ne kadar sıklıkla kullanacağım? Buna harcayacağım para hayatımda ne gibi bir deneyim yaratabilir diye sorun. Hediye politikası. Hediye alırken veya verirken deneyimlere veya kalıcı, anlamlı eşyalara odaklanın. Eşya sınırları. Belirli kategoriler için kendinize sınırlar belirleyin. Örneğin, ben asla 30 tişörtten fazla tişört almayacağım veya ben her zaman 3 çift ayakkabım olacak gibi. Bir giren bir çıkar kuralı size sadece eşya kalabalığından korumakla kalmaz, aynı zamanda size maddi olarak da tasarruf ettirir ve gereksiz harcamalardan kaçınmanızı sağlar. Üçüncü bölüm: Rutinler ve mikro detokslar. Günlük minimalist pratikler. Minimalizm büyük çaplı operasyonlar kadar küçük günlük rutinlerle de sürdürülür. Üçüncü kuralımız, mikro detoksları ve günlük düzenleme rutinlerini hayatınıza dahil edin. 5 dakika kuralı. Bir şey bir yerden alındıysa, işiniz bittiğinde hemen yerine koymak için 5 dakika kuralını uygulayın. Akşam toplama ritüeli. Her akşam yatmadan önce evinizin görünen yüzeylerini, mutfak tezgahı, sehpa, masa üstünü 10-15 dakika içinde toplayın. Dijital mini detoks. Her gün sonunda e-posta gelen kutunuzu kontrol edin, masa üstünüzdeki gereksiz dosyaları silin. Çekmece dolap kontrolü. Ayda bir kez tek bir çekmeceyi veya dolabı gözden geçirin. Zihinsel detoks. Sabahları güne başlarken 5 dakikalık bir meditasyon veya nefes egzersizi yapın, akşamları ise günün karmaşasını zihninizden temizlemek için banyo ritüelinizi uygulayın. Bu küçük tutarlı adımlar, evinizin ve zihninizin asla büyük bir dağınıklığa sürüklenmemesini sağlar. Bu, minimalizmi bir yük olmaktan çıkarıp yaşamınızın doğal bir akışı haline getirir. Dördüncü bölüm: Deneyimleri biriktir, eşyaları değil. Zihin evi felsefesinin kalbinde yatan en önemli prensip, deneyimleri biriktirin, eşyaları değil.
Minimalizm, size daha fazla eşya alacak para veya alan sağlamak için değil, size daha fazla zaman, enerji ve özgürlük vermek içindir. Bu zamanı, bu enerjiyi ve bu özgürlüğü ne için kullanıyorsunuz? Anılar ve ilişkiler. Paranızı ve zamanınızı sevdiklerinizle geçireceğiniz kaliteli anlara, yeni deneyimlere, seyahatlere, kurslara harcayın. Eşyalar eskir, kırılır, unutulur. Ama anılar ve ilişkiler ömür boyu bizimle kalır. Öğrenme ve gelişim. Kendinize yatırım yapın. Yeni bilgiler öğrenin, ilgi alanlarınızı keşfedin, kitap okuyun, belgeseller izleyin. Doğayla bağlantı. Minimalist bir yaşam bizi doğayla yeniden bağlantı kurmaya teşvik eder. Yürüyüşler yapın, bahçenizle ilgilenin, gökyüzüne bakın. İç huzuru. Dış dünyadaki sadeleşme, iç dünyamızda da bir sadeleşmeyi beraberinde getirir. Daha az eşya, daha az kargaşa, daha az kaygı, daha fazla huzur demektir. Minimalizm bize gerçekten neyin önemli olduğunu hatırlatır. O, sizi hayatta gerçekten neyin mutlu ettiğini, neyin size anlam kattığını sorgulamanızı sağlar. Sevgili Zihin Evi sakinleri, bu yolculuğumuzun sonuna geldik. Ama aslında bu sizin kendi zihin evi yolculuğunuzun başlangıcı. Umarım bu seri size sadece evinizi değil, hayatınızı sadeleştirmek için ilham vermiştir. Unutmayın, zihin evi sadece duvarlardan ve eşyalardan ibaret değildir. O, sizin kendinizi bulduğunuz, huzur bulduğunuz, yaşadığınız andır. Ve bu ev ne kadar sade, düzenli ve bilinçli olursa, hayatınız da o kadar zengin, anlamlı ve huzurlu olur. Zihin Evi felsefesini benimseyen, bu yolculukta bana eşlik eden herkese sonsuz teşekkür ederim. Eğer bu seri size ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu yolculuğunuzdaki en büyük kazanımınızı veya serinin favori bölümünü benimle paylaşın. Hikayeleriniz hepimize ilham verecektir. Kendinize, zihninize ve hayatınıza iyi bakın. Yeni ve sadeleşmiş zihin evinizde her anın tadını çıkarın. Hoşça kalın.